Kelsey'in kayboluşu Target mağazasında son görülen anı.
Genç, enerjik ve geleceğe dair hayallerle doluydu. on sekiz yaş dünyanın tüm fırsatlarla dolu olduğu ve önünde pek çok yeni şeyin olduğu bir yaştı. iki Haziran iki bin yedide
Allah belanı vermesin ya.
erkek arkadaşına altı aylık ilişkilerini kutlamak için bir hediye almak üzere Target adlı mağazaya gitmek için yola çıktı. Sıradan bir alışveriş gezisi genç kız için trajik bir sonla noktalandı. Çünkü eve geri dönmedi. Smith ailesi için sevdikleri kızlarının kaybolması büyük bir darbe olmuştu.
Allah Allah.
Ancak kayboluşunun ardındaki gerçek onları daha da şok etti. Aile bu dünyada yaşadığımız acımasız gerçeği kabullenmek zorunda kaldı. Peki kızlarının başına ne geldiğini nasıl öğrendiler? Kelsey Smith'in kayboluşunun perde arkasını öğrenmeye hazır mısınız? O zaman videoya başlayalım.
Hadi bakalım. Bir alışveriş gezisi, bir hayatın sonu. Ne oluyor lan? Intro değişmiş. Pangvoss. Vay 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 vay.
Videoya başlamadan önce yeni yüklenen videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı ve videoların daha çok ön plana çıkması için like ve yorum atmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim.
Yaman'ın anası gitmiş, harbiden gitmiş.
Bu olay iki bin yedi yılında meydana geldi. Kansas eyaletinin Overland Park şehri için alışılmadık bir sıcak yaz günüydü. Amerikalı öğrenciler uzun bir tatilin heyecanıyla okuldan mezuniyetlerinin tadını çıkarıyordu.
Çok sıcak bir gün. İnsanlar eğleniyor. Öyle bir hayal kurun şu an bakın. Hayal kurarak izleyin bunları. Bu tarz videoları hayal ederek izleyin. Canlandırın aklınızda.
on sekiz yaşındaki Kelsey Smith ise son eğitim yılını bitirmişti ve bu yaz hayatındaki yeni bir dönemin başlamasından önce özel bir yaz olacaktı. Artık geleceğini, ne istediğini ve bir sonraki adımda nereye gitmesi gerektiğini düşünmek için bolca vakti vardı. Ama planlarında değişmeyen bir şey vardı. O da genç erkek arkadaşı John'du. Genç çift henüz altı aydır birlikteydiler ve Kelsey erkek arkadaşının onun hayatında önemli bir yer tutmaya devam etmesini umuyordu. Aşkla dolup taşan Kelsey, iki Haziran'da saat on dokuz otuzda evinde sevgilisiyle buluşmak ve ilişkilerinin altıncı ayını kutlamak için buluşma ayarlamıştı.
altıncı ay kutlaması.
O gün buluşmalarından kısa bir süre önce Kelsey, erkek arkadaşına hediye almak için arabasıyla Target mağazasına gitmişti. John, belirlenen saatte Smith ailesinin evine gelmişti.
Vay.
Şimdi erkek arkadaşına güven olmaz diyoruz da erkek arkadaşı da hediye almaya gidiyor zaten.
Ve Kelsey'in
Mutlu bir olay var. Bence burada bir kıskançlık var. Bu vakada bir kıskançlık seziyorum.
ailesi, annesi Missy ve babası Greg onu sıcak bir şekilde karşılamıştı. Ancak Kelsey henüz evde değildi. John için Kelsey'in gecikmesi sorun değildi. Çünkü kızın gecikmesinin sebebinin ona sürpriz yapıyor olabileceğini düşündürüyordu.
Ha, olabilir. Doğru.
Bu sırada John, Bay ve Bayan Smith ile hoş bir sohbetin içinde kaybolmuştu.
Herkes düşünür bunu.
Henüz yarım saat geçmişti ve hala Kelsey kapıdan görünmemişti. John, Kelsey'i birkaç
Şu an şüphelenmeye başlarsın iyice.
kez aradı ama telefonlarına cevap alamadı. Bu durum Kelsey'in ailesi için ciddi bir endişe kaynağı haline geldi. Çünkü böyle bir davranış kızlarına ait değildi. Smith çiftinin Kelsey'in başına ne geldiğini öğrenmek için Target mağazasına gitmeye karar vermeleriyle birlikte mağazaya vardıklarında ne Kelsey'i ne de arabasını buldular. Kelsey'in yolda trafik kurallarını ihlal ettiği için trafik polisi tarafından durdurulmuş olabileceğini ya da daha kötü bir durumda kaza yapmış olabileceğini düşündüler.
Allah korusun ya. Bir cam açabilir miyim? Ama bakalım neymiş merak ettim. Yani bir mağazada ne olabilir ki ya? Mağazada acaba takıntılı bir sapık gözüne mi kestirdi?
Olayın sıradan bir şey olduğunu umut eden ebeveynler gerçeğin çok daha kötü olduğunu beklemiyorlardı. Kızlarını aramak için çevredeki tüm sokakları gezmişlerdi. Ancak kalabalık ve aktif bir bölge olduğu için bu kolay bir iş değildi. Kızlarının başına bir şey gelmişse bunun Target mağazasına gitmeye yakın bir yerde olabileceğini düşünerek Oak Park Mall alışveriş merkezinin otoparkına yöneldiler.
Tabii la.
Bu otopark Target'ın tam karşısındaydı. Tahminleri doğruydu ve oldukça hızlı bir şekilde kızlarının arabasını otoparkta buldular.
Allah Allah. Demek ki bu kızı biri arabaya saklandı da. Arabanın içindeyken kız mağazadan çıkıyor, arabaya biniyor, hırsız arabanın içinde. Kıza dedi ki çek parka. Çek parka. Çek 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 çek. Bak böyle bir şey olabilir. Takip mevzusu değil çünkü bak arabadan inmiş.
Fakat Kelsey arabada ya da yakınlarında değildi.
Arabada bir şey yok.
Smith ailesi kızlarının arabasının gitmesi gereken yerin dışında bir yerde olmasından çok endişelendi. Bu durumun kötü bir işaret olduğunu hissederek kızlarının arabasını polis müdahalesi olmadan incelememeye karar verdiler ve polisi arayarak durumu bildirdiler. Olay yerine
Çok sıkıntılı bir şey ya.
gelen polis memurları kaybolan genç kızın arabasını delil arayarak incelemeye başladılar. Arabanın iç kısmında şüpheli bir şey bulamadılar. Sadece Kelsey'in çantası, hediye paketi ve erkek arkadaşı için aldığı hediye vardı.
Ha onlara da ellenmemiş. Vallahi ben size bir şey diyeyim, bence benim dediğim şeye benziyor ha. Yani araba ya da Yok ya, bence arabanın içinde bir mevzu var, bak göreceğiz.
Polis kaybolan kızın arabasında veya çevresinde herhangi bir ize rastlamadı. Dedektifler Kelsey'i aramaya nereden başlayacaklarını bilemediler. Çünkü hiçbir ipucu yoktu.
Allah Allah.
Smith ailesine kızlarının hayatı ve kişiliği hakkında ayrıntılı sorular sordular. Böylece ne olmuş olabileceğini anlamaya çalıştılar. Aileleri Kelsey'in okuldan yalnızca dokuz gün önce mezun olduğunu ve veterinerlik bölümüne üniversiteye başvurmaya planladığını söylediler.
Ecrin hoş geldin.
Onlara göre Kelsey sorumluluk sahibi ve hedeflerine odaklanmış bir kızdı.
Arabada kavga olamaz. Her şey sabit duruyor ya.
Her zaman iyi arkadaşları ve çevresi vardı. Hiç düşmanı yoktu.
Hmm.
Kısacası Kelsey başını belaya sokabilecek biri değildi.
İşte burada işte takıntılı bir aşığın mevzusu bu. Takıntılı bir aşık kıza takmış kafayı bence.
Yaşı için oldukça sakin bir hayat tarzı vardı. Bay ve Bayan Smith'in söylediklerine göre polis memurları Kelsey'in kaybolmasının nasıl ve neden olduğunu anlamakta tamamen zorlanmışlardı. Kelsey'in arabasının aslında bu yerde olmaması gerektiğini öğrenmişlerdi. Çünkü o gün başka bir mağazaya gitmeyi planlıyordu ve bu durum şu ana kadar soruşturmada tek ipucu olmuştu.
Allah Allah.
Polis memurları olay yerini dikkatlice incelediler ve alışveriş merkezinin dış cephesinde bir güvenlik kamerası olduğunu fark ettiler.
Çaldılar mı lan arabasını?
Bu kamera doğrudan otoparka bakıyordu ve kesinlikle Kelsey'in arabasının otoparka geliş anını kaydetmiş olmalıydı. Bu güvenlik kamerasının kaydı kaybolan genç kızı arama sürecini önemli ölçüde hızlandırabilirdi. Ancak bir sorun vardı. Zira saat yirmi ikiyi geçmişti, hava kararmıştı ve alışveriş merkezi çalışanlarının çoğu binayı terk etmişti.
Abi polis açtırır ya. Bir telefon. Selamlar. Oy. Selamünaleyküm aleykümselam açtırır.
Bu nedenle polis kameranın kayıtlarına ulaşma imkanı bulamadı. Ancak zamanı boşa harcamamak için Smith ailesini ve Kelsey'in erkek arkadaşı John'u polis karakoluna daha detaylı ifade vermek üzere davet ettiler. Polisler
O, o akşam yatacak, sabah bakacaklar ya kameraya. O süre geçmez lan. Harbi geçmez. Düşünsene oğlum, şöyle bir olayın içindesin. Ya o yatağa kafayı koyacaksın da sabah kameraları düşüneceksin, ihtimaller kafandan geçecek falan.
aile üyelerinden soruşturmayı hızlandırabilecek daha fazla bilgi alabileceklerini düşünüyorlardı. Kaybolan kişilerin araştırılmasında ilk şüpheli genellikle en yakınları, özellikle de sevgilisi olur.
Yakınları. Erkek arkadaşı.
Karakolda Kelsey'in ebeveynleri hızlıca sorgulandı. Çünkü ailede herhangi bir sorun olmadı ve Smith çiftinin çocuklarının kaybolmasına etki etmeleri mümkün görünmüyordu.
Eyvallah Dila.
John'un sorgusu ise daha detaylıydı. Dedektifler ona psikolojik baskı yaparak üzerine gitmeye çalıştılar. Ama John o kadar dürüst biriydi ki polisin herhangi bir taktiği onu etkilemedi. Panik yapmadı, ifadelerinde karışıklığa düşmedi. Aksine kız arkadaşının kaybolmuş olmasından ötürü gerçekten şaşkın ve çaresizdi.
Güzel yani, aile içinde bir olay yok.
John'a göre Kelsey'in ilişkileri çok iyi gidiyordu ve aralarında hiçbir sorun yoktu.
Bir de kutlayacakları gün yani, anladın mı?
Bu yüzden yaşanan olay Smith ailesi için olduğu kadar onun için de tamamen bir sürprizdi. Soruşturmanın üzerinden sekiz saat geçmişti ve dedektifler hala kaybolan kızı bulmak için hiçbir ipucu bulamamışlardı.
Kelsey'in ailesi umutsuzdu ve çocuklarının hayatına mal olabilecek her dakikayı kaybetmekten korkuyorlardı. Baba Greg ve anne Missy, Kelsey'in fotoğrafıyla kaybolma duyuruları bastırdılar ve bunları yaymak için arkadaşlarını ve tanıdıklarını yardım etmeye çağırdılar.
Şu süreç geçmez abi. Çok korkunç ya. Allah kimseye yaşatmasın. Harbiden yani geçmez abi. Yaşıyor mu, öldü mü, başına ne geldi? Kafanı yersin. Kafanın içini var ya pire gibi kemirir durur.
Ertesi sabaha kadar ilanları neredeyse tüm şehirde dağıttılar. Ancak hiçbir sonuç alamadılar. Kimse Kelsey'i son yirmi dört saatte görmemişti. Aynı sabah dedektifler alışveriş merkezinin güvenlik kamerası kayıtlarını almayı başardılar.
Aha, kamera kayıtları. Ne göreceğiz bakalım.
Kayıtları birkaç saat izlediler ve bazı ipuçları buldular.
Aha. Ne buldu? Marketin içinde mi acaba? Çaldı arabayı, kaçtı mı adam?
Videolara göre saat yirmi bir on yedide Kelsey ailesiyle son kez iletişim kurduktan tam iki saat sonra arabası alışveriş merkezinin otoparkına girdi.
Acaba içeride bir şey oldu, arabasını çaldı mı biri la? Ama hediye de içeride. Dur bakalım. Farklı mağazaya gidiyor. Bir şeyler var da.
Arabasını park ettikten sonra birisi arabadan indi. Ne yazık ki görüntü kalitesinin düşük olması nedeniyle dedektifler o kişinin gerçekten de Kelsey olup olmadığını ya da yabancı birisi mi olduğunu anlayamadılar.
Başka biri. Arabayı bırakıp gidiyor uzağa.
Videoyu izleyen kaybolan kızın ailesi arabadan inen kişinin kesinlikle kızlarına benzemediğini korkuyla belirttiler. O akşam Kelsey tamamen farklı bir kıyafet giymişti.
Abo.
Siyah kısa şort ve kırmızı askısız bir tişört vardı. Ancak Smith ailesi kızlarını bulma umudunu kaybetmemişti. Çünkü yerel bir restoran sahibi restoranın güvenlik kamerasında Kelsey'e benzeyen birini gördüğünü söyledi. Bunun üzerine Smith ailesi hemen restorana gidip o videoyu izlemek için adrese yöneldi.
E.
You hope it is because you're hoping for any glimpse or any glimmer of hope for your child. It, it wasn't her.
Hmm. Anne baba tabii ki de doğal olarak kabul etmeyecekler çocuklarına bir şey olduğunu. Diyecekler ki o benim çocuğum, benim çocuğum. Yazık abi, herkes öyle düşünür. Kim uygunsuz veya kötü bir şey düşünmek ister ki yani? En ufak bir umutta bile benim kızım o der.
Videodaki kızın kıyafeti kaybolan Kelsey'in kıyafetlerine benziyor olmasına rağmen ailesi bunun kendi kızları olmadığından emindi.
Hmm, değil.
Ne vücut yapısı ne de yüzü Kelsey'e benziyordu. Olayın soruşturması karmaşaya uğramıştı. Ancak dedektiflerin kaybolan kızı bulmak için hızlıca hareket etmeleri gerekiyordu. Kelsey'in alınan bilgilere göre Target mağazasına gitmesi gerekiyordu. Bu yüzden dedektifler bu mağazayı ziyaret etmeye ve çalışanları sorgulamaya karar verdiler.
Çalışanlar söyler abi geldiyse. Şu saatte şöyle bir kadın, aa evet geldi bu hanımefendi, şunu aldı bunu aldı.
Dedektifler Kelsey'i gören veya onun davranışlarında şüpheli bir şey fark eden biri olup olmadığını umuyorlardı. Ne yazık ki mağaza çalışanlarından hiçbiri soruşturma için faydalı bilgi vermedi.
O zaman bu kız Target mağazasına gitmemiş oğlum. Başka bir yerde bir mevzu dönmüş. Bu kızın arabasıyla yalandan Target mağazasına gidip kaçmış biri bence.
Ancak mağaza birçok güvenlik kamerasıyla donatılmıştı ve bu Kelsey'i bulmak için önemli bir fırsattı.
Ha, bulurlar ya.
Mağazaya ait kırk güvenlik kamerasının kayıtlarına erişim sağladılar ve şaşkınlıkla bu kameraların çoğunda Kelsey'i gördüler. Neredeyse tüm alışveriş rotasını ve mağazada yaptığı tüm alışveriş sürecini izleyebildiler.
Ha, hepsini de görüyorlar.
Bu videolara göre saat on sekiz elli dörtte Kelsey arabasıyla Target mağazasının otoparkına geldi.
Aleykümselam. Tamam.
Arabasından indi ve mağazanın girişine doğru yürümeye başladı.
Okey.
Dedektifler her adımını takip ederek olan biteni dikkatle izlediler. Mağazanın içinde Kelsey oldukça sakin bir şekilde acele etmeden raflar arasında dolaşarak ihtiyacı olan şeyleri seçiyordu. Sevgilisi için hediye seçtikten sonra kasaya gitti. Alışverişini ödeyip dışarıdaki otoparka çıktı.
Allah Allah. Otoparkta mı bir mevzu? Arabada mı biri ya acaba harbiden?
Kelsey'in davranışlarında hiçbir şüpheli durum yoktu. O planlarına sadık kalarak sevgilisi için hediye seçti. Mağazada geçirdiği süre ise on dakikadan fazla değildi. Arabasına binip Target mağazasını terk etti. Ancak onun sonraki rotası hala bilinmiyordu. Güvenlik kamerası kayıtlarını izleyen dedektifler kayıtta hiçbir gariplik fark etmediler. Her şey sıradan bir alışveriş gibi görünüyordu. Böylece bir başka arama günü boşa geçmişti ve dedektiflerin ellerinde Kelsey'in kayboluşuyla ilgili hiçbir ipucu yoktu.
Allah Allah. Ne oldu oğlum yani şimdi? Yani aklıma tek gelen şey harbiden arabasına biri sızıyor. Ama arabayı da başka biri sürüyor ya.
Ertesi gün olduğunda güvenlik kameralarının kayıtlarını tekrar incelemeye karar verdiler. Fakat bu sefer polis departmanından bir grup uzmandan yardım istediler. On uzman videoları tekrar tekrar izledi ama hiç kimse şüpheli bir şey fark etmedi. Mağazada Kelsey kimseyle konuşmamıştı
O kıyafete benzeyen biri var mı mağazada? Ha? Arabadan inen biri vardı ya. Onun kıyafetine benzeyen birini bulsunlar baba. Belki vardır. Onu incelemeye alsınlar. Yok artık la, olur mu olur la.
ve yanına kimse yaklaşmamıştı. Videoyu izleyen kriminal uzmanlardan biri otoparktaki bir anı daha detaylı incelemeyi önerdi. Çünkü garip bir şey fark etmişti. Kelsey arabasının etrafını dolaşıp kapısını açtıktan sonra arabasına binip gitmeden önce aracının yakınlarında şüpheli bir hareket oldu. Bu anı birkaç kez izleyen uzman, Kelsey'in arabasının sol tarafından hızlıca birinin geçtiğini fark etti.
Arabaya biri sızıyor mu lan harbiden?
O an uzman grubu Kelsey'in büyük ihtimalle birisi tarafından kaçırıldığı konusunda kesin kanaate vardı. Dedektifler Smith ailesine kızlarının muhtemelen kaçırıldığını ve suçluyu aramaya başlayacaklarını bildirmek zorunda kaldılar.
That, uh, that feeling of power, powerlessness comes back, and it's like, can't do anything to help her.
Tabii ya. Allah yaşatmasın.
Polisin elinde Kelsey'in gündüz vakti kaçırıldığına dair bir güvenlik kamerası kaydı bulunsa da videonun düşük kalitesi nedeniyle kaçıran kişinin yüzü net bir şekilde görünmüyordu.
Bayağı arabayla ö- önünde kaçırıyor lan. Yani orada tahmin ettiğim. Düz kopat. beşinci ay hoş geldin. Aleykümselam.
Dedektifler bu kaçıranın çok hızlı hareket ettiğini gözlemleyerek Kelsey'i kaçırmak için plan yapmış ve hazır olduğu sonucuna vardılar.
Tabii la, planlıdır ya.
Bu varsayımla hareket eden dedektifler bu suçlunun muhtemelen Kelsey'i mağazada izlediğini ve bu yüzden mağaza içindeki güvenlik kameralarının kaydına düşmüş olması gerektiğini düşündüler. Dedektifler bu videoları yeniden gözden geçirip Kelsey'in etrafında şüpheli hareketler yapan kişiyi tespit etmeye karar verdiler.
Abi bak ben size diyorum, o arabayı süren o kıyafetli kişiyi bulsalar tespit ederler ya.
Bu sefer videolarda mağazada Kelsey'in yakınında sürekli dolaşan tanımadık bir genç adam fark ettiler. Bu kişinin Kelsey'i takip ediyormuş gibi bir izlenim uyandırdığı görülüyordu. Fakat Kelsey kasaya gidip alışverişini ödeyeceği sırada bu kişi sakin bir şekilde mağazadan çıkıp Kelsey'den önce dışarı çıkmıştı.
Baba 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 baba. Dışarıda o arabayı sürenin de kıyafeti beyaz siyah değil miydi böyle oğlum?
Dedektifler suçlunun Kelsey'in hangi arabayla geldiğini önceden öğrendiğini ve bu yüzden mağazadan önce çıkıp onu otoparkta beklemeye gitmiş olduğunu düşündüler.
Takıntılı işte lan.
Kaçıran kişinin beyaz bir tişört ve siyah şort giydiğini bildikleri için mağazanın çıkışındaki güvenlik kameralarındaki kayıtları kontrol ettiler ve suçlunun daha net bir görüntüsünü almaya çalıştılar. Videolarda Kelsey'i kaçıranın kısa siyah saçları olan zayıf yapılı bir genç adam olduğu görüldü.
Baba baba baba.
Dedektifler bu görüntüyle yerel halkın suçluyu tanıyıp tanımayacağını umarak suçlunun resmini yerel medya organlarına dağıttılar. Ancak bu adım soruşturmayı daha karmaşık hale getirdi.
Her yerden bir ses çıkıyordur. Ay ben şu adamı şuradan tanıyorum. Bu adam şudur. Bu adam budur. Belki elli tane adam çıkar.
Çünkü bir gün içinde polis yaklaşık iki bin başvuru aldı ve bunlar arasında hangi kişinin suçlu olduğunu belirlemek oldukça zorlaştı. Tüm bu başvuruları incelemek polis için çok zaman alıyordu ve zamanları kalmamıştı.
iki bin ya.
Bu aşamada dedektiflerin aklına başka bir fikir geldi. Eğer suçlu Kelsey'in arabasıyla kaçtıysa muhtemelen kendi arabası o sırada otoparkta kalmıştı.
Medyayı kullansınlar.
Dedektifler Kelsey'in arabasını yirmi bir on yedide alışveriş merkezinin otoparkına park ettiğini bildikleri için suçlunun ardından Target mağazasının otoparkına geri dönüp kendi arabasını almış olabileceğini düşündüler.
Hadi la.
Otoparktaki akşam saatlerinde çekilen güvenlik kameralarındaki kayıtları incelediler ve kaçırma gününde saat yirmi bir yirmi ikide koyu renkli bir jipin o otoparktan ana yola çıktığını fark ettiler.
Ha.
Kaçıran kişinin arabasının koyu renkli bir jip olduğu belirlendikten sonra Kelsey'in mağazaya ilk geldiği zamandaki videoları incelediler.
Kim geliyor koyu jiple bakarlar.
Videoda Kelsey mağazaya geldikten bir dakika sonra koyu renkli bir jipin aynı otoparka girildiği görülüyordu.
Beyaz tişörtlü işte. Oğlum bu dedektiflik var ya. Aslında güzel meslek ha.
Sürekli beyin oyunları falan, hep detaylar metaylar falan. Çok güzel meslek la. Ha, tabii ki de çok psikolojiyi yoran çok sıkıntılı şeyler vardır ama çok ilginç bir meslek.
Videoda bu aracın içinde Kelsey'i kaçıran kişiye tam uyan genç bir adam olduğu görülüyordu. Bu keşif dedektifler için önemli bir ipucu oldu.
Zor tabii ya.
Suçlunun arabasını bildiklerinden şüpheliyi bulma işlemleri çok daha hızlı ilerledi. Dedektifler suçlunun arabasıyla birlikte görüntüsünü medyaya yayımladılar ve bu hemen önemli bir ipucu almalarına yardımcı oldu. İki yerel sakin polise telefon ederek şüphelinin tanıdıkları yirmi altı yaşındaki Edwin Hall'a çok benzediğini söylediler.
Hadi bakalım. Bu bebe olabilir ha. Olur mu olur. Çok zor ama abi öyle gözüktüğü gibi kolay değil. Zaten kolay diyen yok ya. Benim amcam dedektif, psikolojisi bozuldu karşısına çıkan vakalardan dolayı. Türkiye'de dedektif var mı lan? Abi benim bildiğim şey gibi yok ama ya. Baya bu işte yurt dışındaki dedektifler kadar yetkili. Hani baya ben dedektif olacağım falan böyle bir şey yok değil mi yani? Özel sektör olarak ha tamam, ben yasal olarak baya hani devletin bir kurumu olarak böyle bir şey yok değil mi? Ya da mesela özel dedektif olsa bile yetkileri oluyor. Bizde mesela öyle bir şey yoktur. Yok abi, özel paralığa bak. Özel paralı yine varsa bile yurt dışında benim bildiğim özel dedektiflerin yine yetkisi oluyor. Şunu yapabiliyor, bunu yapabiliyor falan. Bizde öyle yok. Müge Anlı.
Edwin herhangi bir sabıkası ve yasal problemi olmayan sıradan bir vatandaştı. Evliydi ve dört yaşında bir oğlu vardı. Dedektifler Edwin'in medyada yayınlanan fotoğraflarını gördükten sonra şehirden kaçmış olabileceğinden endişelendiler. Onun adresini öğrendikten sonra hemen evine doğru yola çıktılar. Polis Edwin'in evine vardığında o ve eşi tatil için gitmeyi planladıkları bahanesiyle
Bu bebe la. Vallahi bu bebe.
eşyalarını topluyorlardı. Dedektifler Edwin'a Kelsey Smith'i kaçırmakla suçlandığını ve polise gitmek zorunda olduğunu söylediler.
Bebe bir de evli la.
Polis karakolundaki sorgusunda Edwin güvenlik kamerasındaki adamın gerçekten de kendisi olduğunu kabul etti. Ancak kızın kaçırılmasıyla hiçbir ilgisi olmadığını söyledi.
Allah Allah. Yalan söylüyor.
Dedektifler Edwin'in parmak izlerini aldı ve yalan söylediğini ortaya çıkardılar.
Bu kadar çok
Çünkü parmak izleri Kelsey'in arabasında bulunan güvenlik kemerindeki parmak izleriyle uyuşuyordu.
çakal oğlu çakal.
Edwin delil karşısında kendini savunamayarak suçunu itiraf etti.
Niye böyle bir şey varmış şimdi onu görelim.
iki Haziran'da sıradan bir alışveriş yapmak için Target mağazasına gittiğini, kötü bir niyeti olmadığını ve Kelsey'i kaçırma planı yapmadığını söyledi.
Yalan.
Mağazanın otoparkına vardığında güzel bir genç kızı fark etti ve özellikle bacakları ilgisini çekti. Mağazada Kelsey'in yanından bir an olsun ayrılmadı. Sonunda duygularına hakim olamayarak onu kaçırmaya karar verdi.
Orospu çocuğu ya.
Kelsey otoparka geldiğinde Edwin arabasından tabancasını alıp gizlice bekledi. Kelsey arabasına binmeye hazırlanırken Edwin ona saldırdı ve tabanca ile tehdit ederek söylediklerini yapmasını iletti. Sonra Kelsey'in arabasını kullanarak onu Missouri eyaletindeki ormana götürdü. Orada Kelsey'e tecavüz etti ve boğarak öldürdü.
Orospu çocuğu ya.
Suçunu işledikten sonra Edwin, kızın cansız bedenini ormanın yakınındaki bir göletin yakınına bırakıp Kansas'a geri döndü ve Kelsey'in arabasını başka bir otoparka terk etti. Dedektifler suç yerini tahmin ederek Kelsey'in telefonunun sinyalini takip etti ve sonunda onun cansız bedenine ulaştılar. Smith ailesi bunun doğru olduğuna inanmak istemese de Edwin Hall'ın suçları kanıtlanmıştı ve Kelsey Smith resmi olarak öldürülmüş ilan edildi.
Çok acı la. Ne oldu bu adama?
on altı Eylül'de Edwin Hall'a karşı dava açıldı. Edwin suçunu kabul etti ama nedenini açıklamadı. Mahkeme onu şartlı tahliye hakkı olmadan ömür boyu hapis cezasına çarptırdı.
İnşallah ölmüştür hapishanede ya.
Smith ailesi için bu olay büyük bir şok ve trajedi oldu.
Yazık ya. Hayatları kararmıştır oğlum. Bir daha kolay kolay hayata tekrar tutunamazlar.
You know, I've often said to other parents that, um, every bit of pain of not having her here was worth the eighteen years and thirty days of joy of having her. I wouldn't give it up for anything.
Kelsey'in hayatı bir anlık karanlıkla sona erdi ama geriye kalan hayatın ne kadar savunmasız olduğunu gösteriyor. Edwin'in cezası kaybolan hayatların karşılığı olamaz. Kelsey'in hikayesi her anın kıymetini asla unutmamamız gerektiğini hatırlatıyor.
Harbiden ha. Korkunç oğlum ya. Düşünsene, erkek arkadaşına hediye almaya giden bir kız günlük yani bayağı insanların ortasında, bayağı kalabalık bir yerde, güvenli diyebileceğim bir yerde göz önünde kaçırılıp hayatına son verilebiliyor yani. Sadece keyfine göre adam birini öldürmüş ya. İğrençliğe bak oğlum. Harbiden hayatımız ip ucunda ha. Bildiğin ip üstünde böyle ince bir iplik. Değişik. Vallahi dikkat etmek lazım her yerde. Tabii ki de oturup da böyle şey gibi, takıntılı gibi, aa, aa bir şey olacak gibi değil de biraz böyle hani ayık olmak lazım. Etrafa dikkatlice bakmak lazım. Gözlemlemek lazım.
Bu tarz videoların devamı için ve bana destek olmak için kanalıma abone
Erkek arkadaşı kendini de suçlu hissetmiştir ya. Adam nasıl kendini suçlu hissetsin? Adamın yapabileceği ne var ki oğlum? Kız gündüz saati erkek arkadaşına hediye almaya gidiyor. Erkek arkadaşıyla beraber mi gidecek hediye almaya? Dünyanın en normal şeyi yani.